Program modundayken fotoğraf makinenizin ölçüm modlarına da siz müdahale edebilirsiniz. Bu ölçüm sistemleri, ölçüm metotları aslında fotoğraf makinenizin doğru pozlamasını sağlayan en temel ayardır. Bu ölçüm metotlarından ilki genel ölçüm metodu olan değerlendirmeli ölçüm metodudur. Bu ölçüm metodunda bütün kadrajınıza giren ışıkları fotoğraf makinesi ölçer ve aritmetik ortalamasına göre de doğru bir enstantane ve diyafram değeri verir. Geniş açılı özellikle manzara fotoğraflarında bu ölçüm metodunu kullanın. İkincisi de merkez ağırlıklı ya da kısmi ölçüm dediğimiz ölçüm metodu. Bu da portreler için idealdir. Çünkü bizim odak noktamızda tek bir kişi vardır. Merkez ağırlıklı ölçüm metodunda da insanın yüzü çok güzel ölçüleceği için doğru portreler çekilir. Üçüncü ve son ölçüm metodumuz da spot ölçümdür. Adından anlaşılacağı gibi de çok küçük noktalardan ölçüm alır. Yani küçük nesneler.